Evet arkadaşlar, Duman'la birlikte Atlantis'e gidiyoruz. Babam Duman'la birlikte gitmeden önce seviyor. Hazırız. Dumanı çıkarıp arkasından geleceğim. Dumana tasma takmaya gerek yok. Özgür bir kedi. Çıkıyoruz. Açmış geri girip mamasını verdim. Yiyor. Şimdi çıktık, uykusu gelmiş esniyor. Kesin tuvalete vardır diye kapıda bekliyorum. Doğru tahmin etmişim. Tuvaletini yapmaya gitti. Bitirdi sonunda. Geldik böyle bir yer. Üst kata çıkacağız biz. Acıktım. A C Waikiki'ye geldik. Duman girdi kayboldu. Bir bakayım ne yapıyor diye. Bahçeli bir yer vardı, oraya girmiş. Gelmiyor, kucaklayacağım biraz. Güzel manzaralı bir yere geldik, dikkati dağılsın diye. Şuraya gideceğiz. Bu arada Duman çıktı oradan bakıyor. Şimdi terasa çıkacağız. Düşür diye montuma saracaktım, buraya kaçtı. Böyle bir yer var birazdan. Oraya gireceğiz. Şimdi dolaşıyoruz dumanla. Oyun parkının yanında yol vardı, oraya girdik. Duman yüzünden. Neyse bir kafeye girdik. Duman bir tane ranza buldu, bir saattir orada yatıyor. Sonunda çıktık ki dokuz köpeği gördüm, bir tane asker tutuyordu. Ondan kaçıyorum. Duman rahat bir yer buldu. Ben halen K dokuz kaçıyorum. K dokuz köpeğinden kaçtık. Başka bela geldi, bu ne? Ya köpek kaynıyor. Tatlıymış, duman ürktü. Ama benim manzarayı çektiğim yer burası. Bir ışık vardı duman. Ondan da korktu şimdi. Onu açacağım. Bakın şu ışık. Hazırsanız açıyorum. İnşallah böcek möcek yoktur ya. Değilmiş. Duman yine buraya girmiş. Ben de onu çalı gibi bir yere getirdim. Burası. Dumana çiçek kopartıyorum.
Her gün gördüğümüz kralı ziyaret ettik. İsmi Kral bu ördeğin. Denize atlamasın diye tutuyorum, denizin orada bir merdiven var, orada bekliyorum. Nihayet Kejavun diye bir yer vardı. Oraya gittik. Ben oturuyorum, Duman kendine yine kanepe buldu. Atlantis'in en güzel denizine gidiyoruz. Geldik, gece diye biraz bulanık. Şimdi de Atlantis'in en güzel tatlıcısına geldik. Ben bunu alacağım. Duman'ın ağzı sulandı. Ona da vereceğim. İlk önce çayımı bitireyim. Duman'la kendime bundan aldık, canımız çekti diye. Duman yemedi, böyle duruyor. Bardakları çok güzel. Canım sıkıldı, bardağı atacağım. K dokuz yine gelmiş lan.